Ben sevdim, sen aldattın. Ben güldüm, sen ağlattın. Beni ateşlere attın. Ağlar çektim senin için. Ben güldüm, sen ağlattın. Ben sevdim, sen aldattın. Beni ateşlere attın. Ağlar çektim senin için.
Sensiz yaşıyorum sanma, sensiz viraneyim ama gözlerimden damla damla ağlar çektim senin için. Sensiz yaşıyorum sanma, sensiz viraneyim ama gözlerimden damla damla ağlar çektim senin için.
Bakar dururum albüme, yine düştün hayalime. Sevdanı ektim kalbime, derin ektim senin için. Bakar dururum albüme, yine düştün hayalime. Sevdanı ektim kalbime, derin ektim senin için.
Sensiz yaşıyorum sanma, sensiz viraneyim ama gözlerimden damla damla ağlar çektim senin için.
Sensiz yaş.